Bodrum Dans Kulübü'nün yeni binası törenle hizmete girdi. Yokuşbaşı Mahallesi'nde bulunan yeni binanın açılışına Uluslararası Dans Konseyi Başkanı Profesör Doktor Alkis Raftis'le Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon'un da aralarında olduğu çok sayıda davetli katıldı. Açılışta gazetecilerin sorularını yanıtlayan Raftis, Bodrum'a ilk kez geldiğini ifade ederek daha önce birçok kez İstanbul'a geldiğini, babaannesinin İstanbullu olmasından dolayı Beyoğlu'nu evi gibi hissettiğini ifade etti.
I've been many times to Istanbul, and I've been, that's all. I don't know much from Turkey. I know very well Istanbul. I've been there many times because my grandmother was from Istanbul.
Yeah. Oh. <laughs> <laughs> İstanbul'da daha önce çok bulunmuş çünkü babaannesi İstanbullu.
<laughs> So
Türkiye'nin her bölgesini gezmek istediğini anlatan Raftis, Türkiye dans konusunda çok hızlı gelişiyor. Özellikle diğer ülkelere kıyasla düşünürsek gerçekten çok hızlı bir aşama kaydediyor, dedi.
I think it's growing very fast. I mean, I'm surprised by the rate of growth, which is fantastic. And I don't know of any other country that is growing so fast.
Bir gazetecinin sorduğu Türkiye'de dansın hangi aşamada olduğu yönündeki soruya Raftis, 10 yıl önce bu soruyu sorsaydınız sadece halk danslarıyla ilgili çok zengin bir ülke derdim. Ama şu anda her türlü dans disipliniyle ilgili çok büyük aşamalar kaydedildiğini kendimde görüyorum diye konuştu.
So 10 years ago, I would see mostly folk dancers, and now I see all kinds of dance.
Şu ana kadar çok farklı illerden, çok sayıda dans okulundan başvurular aldıklarını anlatan Raftis şöyle konuştu. İşbirliği teklifleri alıyoruz. Önümüzdeki yıllarda bu işbirliğini daha çok geliştirmek istiyoruz. Türkiye çok büyük bir ülke. Bunun için de çok büyük potansiyelinin olduğunu düşünüyoruz, dedi.
In the frame of CID.
Yes, we receive a lot of information from festivals, from folk dance groups, from all kinds of schools. We receive information, and we are trying now to be more in touch with Turkey because it's a country with a huge potential.
Raftis, Yunan ve Türk danslarının özellikle bir arada yapıldığını ve birbirine çok benzerlik gösterdiğini belirterek Türkiye'de Sirtaki'nin gelişmeye başlamasındaki en büyük etkenlerden bir tanesi de bu. Sizin de aynı tip danslarınız var, bu yüzden de kolay kabul görüyor, dedi. Sirtaki'nin aslında bir Türk dansı olduğunu ifade eden Raftis, Sirtaki Yunan dansı değil, asıl Yunan dansları Türkiye'de çok fazla bilinmiyor. O yüzden Sirtaki gibi danslar Türkiye'de daha çok kabul görüyor. Bence onlar koreografik olarak Türk dansı ifadesini kullandı.
Yani en azından o fiyatlarına. Polis çağırdın mı?
Açılış kokteyline katılan Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon da kulübün 16 yıldır başarıyla mücadele verdiğini belirterek şunları söyledi.
Bugün burada bir açılış yapıyoruz. Ama bu salonlar arkadaşlar hiçbir tesadüf değil. Bu başarılar da tesadüf değil. Bunun hepsinin altında yatan bir mücadele var. 16 yıllık emek var. Onun için bazen çok kolay konuşuruz. Aman bir salon değil mi, ne olmuş? Hayır, bir salon değil, bir emek arkadaşlar. Yıllardır bıkmadan, usanmadan, inanarak, inanarak bakın yapılan bir mücadelede bugün Bodrum'da şu güzel kültür ve sanattan, bunlardan bahsedebiliyorsak işte bunun altında yatan tek nedenden bir tanesi inanarak, severek bu işler yapmaktır. Onun için ben Fatih kardeşime ve bu işte emeği geçen, destek veren, 16 yıldır hiçbir zaman birçok zorluklara rağmen yılmadan yurt içi yurt dışına gelerek, giderek, hatta birçok yarışmalarda Bodrum ismini uluslararası arenada dalgalandıran, o güzel bayrağına yıldız takan bu ekibi ben cani gönülden kutluyorum ve sürdürülebilir bir Bodrum Yarımadası için kültür ve sanatın önemini bilen bir belediye başkanımız olarak bu güzel salonları gerçekleştiren, bu güzel atmosferi yaratan tüm ekibe teşekkür ediyorum. Hepimize bu salon hayırlı olsun.
Bodrum Dans Kulübü Başkanı Fatih Özvezneci de Bodrum Dans Kulübü Kültür ve Sanat Merkezi'nin açılışını yaptıklarını belirterek Bodrum'un kültür, sanat, spor ve dans alanında kursların verileceği bir binaya kavuştuğunu ifade etti.
Amarte como te amo es complicado.
Çeşitli ikramların yapıldığı açılış töreninde dans gösterileri de sahnelendi.
Mirar como te miro es.